Şöyle bizim kendi özenle hazırlamış olduğumuz bir sosumuz var, ekmeğe sürdüğümüz.
Oo. Heh. Ne var içerisinde?
İçerisinde pul biber, toz biber, zeytinyağı, özenle hazırladığımız dağların eteğinden toplanan kekik efendim.
Heh. Heh.
Tüm misafirlerimize, evet efendim, Kırıkhan'ın dağlarından yetişen kekiklerden.
Oo, bu ne taraftan? Kırıkhan tarafından mı geliyor? Heh. Değerli dostlar, anneler, babalar. <laughs> Görüyorsunuz. Bir kamyoncu garajının içerisindeyim. Burada böyle kamyoncu kardeşlerim lokmayı bilirler. Bir kamyoncu lokantası genelde böyle petrollerin içerisinde oluyor ya. Bu sefer adam kendi başına açmış. Böyle öz Urfa sofrası. Şu kamerayı sana vereyim.
Evet.
İçeriye geçeceğiz. Ustamız bizim aklımızı alacak. Aklımızı alacak. Böyle bunlar Urfalı. Böyle bol kuyruk yağlı kebaplar, ciğerler. Ben ustaya emanet edeceğim. Masayı yaktıracağız bakalım. Hadi şöyle bir göstereyim. Böyle Ceyhan'ın hemen çıkışında Osmaniye yolu üzerinde bir şifahane. Bakın böyle kamyoncu kardeşlerimin böyle rahatlıkla gelip yemek yediği bir mekan. Bir mekan.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk canım benim. İbrahim Bey'le görüşecektik.
Evet, içeridedir.
İçeride hazırlanıyor. Lokmalar burada. Mekan süper. Mekan tatlış. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Oo, mekan süper vallahi.
Hoş geldiniz efendim.
İbrahim Usta nasılsın? Nasıl keyifler?
İyiyim efendim. Sen nasılsınız?
Çok şükür var. Şifa mı hazırlıyordun?
Evet efendim.
Tam yaşları hazırlarken yakaladım seni.
Baş tacı. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz efendim.
Ceyhan'dayız. Ne yapacağım bize bugün?
Kebap üzerine efendim.
Kebap üzerine bir masaya ateş et.
Evet. Ortaya karışık bir menü ayarlayacağız efendim. Aynen efendim. Tabii ki.
Masayı yak, sana bırakıyorum.
Tabii ki efendim. Ne demek?
Burada bir çekim yapalım şöyle, şuraları bir gösterelim. Oo, tam patlıcan kebabının mevsimi. Sondan da yaklaşıyoruz.
Evet efendim. Birecik'in son zamanları, son patlıcanları.
Sizin memleket neresiydi?
Urfalıyız efendim. Aslen Urfalıyız.
Urfalısın.
Evet efendim.
Aslen Urfa. Sen ne yapıyorsun? Mankenlikten boş kalan zamanlarında mı bu işi yapıyorsun?
Abi
Maşallah kardeşim. Pazar değmesin.
<laughs> sabah 8'den gece 12'ye kadar burada hizmet etmekteyiz.
<laughs> Gece 12'ye kadar.
Sayın müşterilerimize, misafirlerimize.
Sen aslında böyle bir kamyoncu lokantasıyken senin girişimlerin sayesinde ailelerin de böyle rahatlıkla gelebileceği bir mekana çevirmişsin.
Evet. Aynen. Ailelerin de evet. Evet. Dışarıdan evet.
Neler var yiyecek?
Tavuk şişimiz var. Meşhur piliç şişimiz. Tavuk olarak.
Tavuk şişim var.
Kanat var, incik var, kelebek var. Patlıcan kebabı, domatesli kebap, et pirzola, kuşbaşı.
Allah Allah. İbrahim Usta, senin porsiyonlar da maşallah böyle biraz takviyeli gibi.
İçeriğimiz. Evet efendim. Kamyoncu lokantası olduğu için evet efendim. Şöyle çift şişimiz bir porsiyon mesela efendim.
Porsiyonların büyük.
Bu ikisi mi bir porsiyon?
Evet, çift şişimiz bir porsiyon.
Çift şiş.
Patlıcanlı ve domatesli kebaplarda çift şiş bir porsiyon efendim.
Allah Allah. Ne kadar peki bir porsiyon?
Bir porsiyon patlıcanlı kebabımız 40 lira.
40 lira.
Salata mezesiyle her şey içerisinde.
Yanında domatesli de var.
Tabii ki, tabii ki efendim.
Ha.
Çift şiş şeklinde.
Yaklaşık kaç gram et kullanıyorsun?
Yaklaşık 280 gram efendim. Evet efendim.
280 gram et 40 lira. <laughs> Vallahi süper. Süper.
Erkek koyun etimiz.
Erkek koyun eti.
Yani kendi koyunumuzu kendimiz kesiyoruz.
Böyle zırhlama şansın var mı?
Tabii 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 efendim.
Hepsi zırhtan mı geçiyor bunların?
Aynen öyle efendim.
Vallahi ekip sağlam.
Patlıcanlı ve domatesli ve Adanalarımızda hepsini de zırhtan geçiyoruz efendim.
Hepsi zırhtan geçiyor. Şöyle benim şeyler atılı mı şu an?
Biberlerimiz, patlıcanlı kebabımız.
Benim etler atılı mı? Onları bir görelim.
Hayır efendim. Sizin etlerinizi atalım hemen.
Dolapta bir bakalım beraber, gel istersen.
Gel efendim.
Hı hı.
Şöyle
Şöyle dolapta yavrular burada bekliyor. Laboratuvar burası mı? İlaçlar burada mı?
Aynen efendim, aynen efendim.
Ha, ilaçlar burada. Bakalım.
Şöyle sizlere bir Adana atacağım.
At abim orada at. Başka?
Patlıcan kebabı atacağım efendim.
Of, o domatesiden de istiyorum. O da çok güzel görünüyor.
Tabii ki.
Çünkü İbrahim Ustam tam domatesin şimdi mevsimi.
Aynen efendim.
Oo, ama bak torpilli yapmıyorsun. Herkese yaptığın gibi.
Hayır, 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 hayır. Olduğu gibi efendim. Hiçbir şey torpil olarak yok.
Oy kuzum. Oy kuzum. Burada ne var?
Ne görüyorsak orada gelen misafirlerimize, evet efendim.
Pirzolalar mı var?
Gelen misafirlerimize aynısını yedireceğiz efendim inşallah.
Vallahi. Şöyle bir görelim. Evet. Şimdi bu da sizin biberleriniz.
Tabii ki efendim.
Dolmalık biber. Urfa'dan mı geliyor bunlar yoksa?
Aynen öyle.
Ha, asıl burada.
Kırmızı biberlerimiz Urfa'dan geliyor.
Hı hı.
Bunlar asıl Urfa'dan gelen biberlerimiz. Bunlar da Antep biberi dediğimiz.
Yani bunlar Antep biberi.
Evet efendim.
Urfa biberleri burada. Urfa biberleri burada. Ne yaptın? Kaç yıl oldu bu iş sana vesile olalı?
Babamın bu yolunda geçmişi 32 yıldır efendim.
32 yıllık bir ustanın oğlusun.
Evet, 32 yıldır, evet. Babamın kendi mesleği. Halen kendisi saplar her şeyimizi.
Hı hı.
Biz sadece sunumunu ve burada pişirimini yaparız.
Hı hı.
Babamızın kendi mesleği efendim.
Vallahi mis gibi kokular aklımızı aldı ha İbrahim.
Afiyet olsun abi.
Vallahi.
İnşallah tadı lezzetli o kadar bir akıl alacak.
Tamam ustam. Şöyle ustamız bizi kırmadı. Bu bilecikleri de <laughs> çıkarttı. Bunlar bizim özümüz İbrahim.
Aynen efendim. Aynen öyle efendim.
Bunlar sonu mu artık?
Lezzetin ilk başlangıç yeri.
Şöyle Eylül'ün sonu gibi de bitiyor bunu artık.
Aynen, aynen, aynen.
Biz sonuna yetiştik.
Eylül'ün sonu.
Peki yapmıyor musun şeyde? Mevsim dışında yapmıyor musun patlıcan? Kaç?
Tabii ki yapıyoruz efendim. Sera patlıcanı kullanıyoruz.
Yapıyorsun ama bu mevsimde bambaşka oluyor.
Evet efendim. Aynen öyle.
Baksana şuna ya.
Şöyle bizim kendi özenle hazırlamış olduğumuz bir sosumuz var.
Oo. Heh.
Ekmeğe sürdüğümüz.
Ne var içerisinde?
İçerisinde pul biber, toz biber, zeytinyağı, özenle hazırladığımız dağların eteğinden toplanan kekik efendim.
Heh. Heh.
Tüm misafirlerimize, evet efendim, Kırıkhan'ın dağlarından yetişen kekiklerden.
Oo, bu ne taraftan? Kırıkhan tarafından mı geliyor? Heh.
Öyle parçacık kekik değil yani, normal böyle doğal kekik.
Of of of, sen niyetini biliyorum ben. Heh.
Aklımızı almaya çalışıyor İbrahim Usta. Bizi ne tarafa doğru koşturacaksın?
Afiyet olsun abi.
Osmaniye'ye doğru mu koşturacaksın? Adana'ya?
Şanlıurfa'ya doğru efendim inşallah.
Nereye? Urfa.
Şanlıurfa'ya doğru inşallah.
<laughs> Tamam, Urfa'ya doğru koşalım.
Aynen.
Vallahi bak ekmekleri de böyle attı. Torpil yok değil mi? Herkeste var böyle.
Herkese efendim. Gelecek olan tüm misafirlerimize ve gelmiş olan ve geçmiş olan bizi tanıyanlar zaten bilir.
Senin Allah'ına kurban. Of of.
Bizde kalite şaşmaz. Kalite hep daimdir abi.
Şu ekmekleri şöyle bir kaldır hele İbrahim. Şu ikisini tut gülüm. Tut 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 bak hele şuna. Bu da senin tablon ha İbrahim.
Aynen öyle efendim.
Her kişi sanatçının tablosu tuvali değil mi?
Aynen öyle efendim.
Resim. Ressamı seninki de bu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir işi keyif alarak yapmak lazım ya.
Severek, aşk ile, sevgiyle.
Vallahi ben bazen üzülüyorum. Böyle senin baban gibi değerli ustalarla tanışıyoruz diyorum.
Evet.
Bırakabileceğim birisi var mı? Yok. Oğullarım diyor yapmıyor diyor.
Yok, biz çok şükür babamızın mesleği için yani yok, çok şükür.
Heh. Hiç babanı bak aç bırakmamış burası. İnşallah bu tezgah seni de aç bırakmayacak.
Çok şükür, çok şükür.
Oo, şuna baksana ya.
Rabbim bundan geri koymasın.
Bu Ceyhan'ın ekmekleri de farklı ha.
Tabii ki. Tost ekmeği bizim kebapçı ekmeğimiz dediğimiz. Tırnaklı ekmek değil, tost ekmeği.
Adana'daki gibi değil, tırnaklı farklı yapıyorlar.
Yok, onlar tırnaklı kullanıyorlar.
Of of. Vallahi bu ekmek yenmeye gelinmiyor buraya. Şimdi ustamız bize açma yapacak. Bunu pabuç derler.
Evet efendim.
<laughs> Pabuç da derler.
Aynen öyle.
Pabuç gibi açacak.
Aynen öyle efendim.
Vay oğlum vay. Oo. Vallahi kürek gibi oldu et. Böyle suyu seli kaçmıyor değil mi İbrahim?
Hayır efendim. Kağıt, yağlı kağıt, özellikle yağlı kağıt kullanırsak üzerindeki yağı da almaz.
Evet. Heh. Heh.
Hiçbir şekilde etkisi olmaz yani ette efendim.
Altına yanlardan böyle şişle destekleyeceksin.
Tabii ki efendim. Aynen öyle efendim.
Sanat ya işte. Şu da sanat. Şimdi kolay görünüyor. Heh. Oo. Ustam şu şişi bir görebilir miyim bir daha?
Tabii ki efendim.
Bunu kaldır.
Şöyle
Senin porsiyonlar gerçekten büyük. Ya matematikte sıkıntı yok değil mi?
abi yaklaşık 600, 620, 630 gram etimiz var içerisinde.
Allah Allah.
Evet, tavuk türünde.
Hı hı. Et türü ne kadar var? Kuşbaşı.
Et türünde de işte kuşbaşımız falan 140-150 gram arası abi.
Oo. Yani şuradan ben doymadım diye kalkacak adam pek nadirdir.
Yok abi, öyle bir şey yok, evet. İnşallah buraya gelip de doymadım diyen olmaz abi. Öyle bir şey seçenek bırakmıyoruz.
Maşallah. Şimdi şov başlıyor. Şurada pirzolalar da var. İki tane de pirzola. Valla keşke et ucuz olsa değil mi İbrahim? Daha fazla koysan.
Yok, çok şükür etimizin ucuzlamasıyla da sorunumuz yok efendim.
Benim böyle biraz sulu kalsın. Heh, çok fazla pişsin istemiyorum.
Tabii ki efendim.
Haberin olsun usta.
Tamam efendim.
Bak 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 bak.
Oo. Bizim pabuç kebabı da hazır. Açmamız. Harikasın. Bu da patlıcan kebabımız. Vallahi ben senin niyetini biliyorum ya. Aklımı almaya çalışıyorsun İbrahim.
Abim inşallah bugün lezzetimiz aklımızı başımızdan ayak.
Bak. Bugün senin niyetin belli. Oo. Şimdi ustam. <laughs> Burada bir sayayım şöyle ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 çeşit salata ve meze koymuşsun.
Evet efendim, 12 çeşit.
Her gelene bunu ikram ediyorsun.
Tabii ki, kesinlikle.
İşte bu coğrafyanın güzelliği. Bahattin şöyle bir çeksene. Çukurova bakın orası. Çukurova'nın aslında bolluğu.
Kesinlikle.
Şöyle müsaadenle ben şuradan bir... Bahattin yavrum sen de biraz sonra...
Abi asıl ve şey ilk olay burada.
<laughs> Sen de biraz sonra yiyeceksin. Şöyle müsaadenle şunlardan birer parça alıyorum ben. Şöyle tadına bakalım. Pirzolam da şurada. Bahattin sana da bırakacağım yavrum bunlardan. Kafanı yorma.
Bırakmazsan kavga çıkar zaten.
Vallahi. Almadığım bir şey kaldırmayın.
Haberin olsun.
Kuşbaşından da alayım. Bak şurada da ilaç tabletleri koymuşsun içine. Bunlar hep tablet.
Tabii ki.
<laughs> Şimdi başlayayım.
Asıl ilaçlarımız bunlar.
Doğru.
Urfa'nın has acı biberleri.
Ekmeğine bu arada bayıldım.
Afiyet olsun.
Videoda da söyledim.
Patlıcanlı kebabımız için de lavaş ekmeğimizi de şöyle vereyim.
Vallahi. Bir de şu salatalara şöyle bir, siz limon sıkmıyorsunuz. Şöyle güzel bir limon sıkayım şunlara. Oo. Vallahi. Burada yılların bir tecrübesi var aslında.
Tabii ki, kesinlikle.
Sen dedin ya 32 yıldan bahsediyorsun.
Yani kesinlikle abi.
Roka da var bak, ben çok uzun zamandır görmüyordum rokayı. Kebap salataların yanında. Sen roka da koyuyorsun. Şöyle müsaadenle ya Allah bismillah.
Tabii ki.
Şu kıymandan bir başlayayım. Buna sarımsak koymuşsun.
Tabii ki Beytoğlu sarımsak açma.
Aslında beytiyle.
Evet.
Beyti açtım. Vallahi. Çok süper. Yoğurdu nereden alıyorsun?
Yoğurdumuzu Altıkara köyü var burada.
Köyden geliyor.
Evet, bizim bir anamız var. Orada onu kendisi yapıyor.
Hı.
Biz de buraya getirip onu süzüyoruz.
Vallahi.
Eski usul dediklerimiz.
Ha, süzme yapıyorsun.
Penye içerisinde, evet, kendimiz süzüyoruz.
Hı.
Kendi yoğurdumuz. Kendimiz süzüyoruz efendim.
Etlerin de böyle yumuşacık. Etler nereden geliyor?
Tabii ki. Etimiz de Birecik kesimleri, Birecik ovalarından, Şırnak ovalarından kendi çiftliğimiz var Büyük Mangıt köyünde. Orada besleyip uzun zaman besledikten sonra kesiyoruz.
Vallahi her şey çok çok güzel, taze.
Kendi kesimimiz. Tabii ki.
Bir de mevsimin de güzelliği. Tam her şeyin bol olduğu mevsimdeyiz.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Hı hı.
Burayı nasıl bulacaklar? Bir daha tarif eder misin?
Adana Ceyhan ilçesindeyiz.
Hı hı.
E5 karayolu üzeri. Osmaniye istikameti.
Hı hı.
Öz Urfa sofrası.
Çok süper.
Ceyhan'ı çıkınca 6. kilometre. Osmaniye istikametinde.
Peki bu masanın fiyatı ne kadar? İki kişilik bir masa.
Ortalama 100 lira efendim.
100 lira.
100-110 lira.
Valla bu gramaja göre, bu porsiyona göre çok da uygun.
Tabii ki kesinlikle. Gramasyonlarımız 140-150 gram et üzerine hesaplanmış.
Ellerine kollarına sağlık.
Elinize sağlık. Afiyet olsun efendim.
Sen bizi doyurdun. Allah seni hiç aç bırakmasın.
Amin. Cemi cümlemiz inşallah.
Vallahi yumuşacık etler. Şuna bir tadına bakayım. Her şey çok güzel.
Afiyet olsun.
Dostlar, şifayla kalın. Bu zevklerden de mahrum kalmayın.
Kesinlikle. Tüm herkesi bekleriz efendim.
Ver bakayım. Ustam, bu patlıcanlı kebabı peki nasıl yiyeceğiz?
Patlıcanlı kebabımızı şöyle ilk ön açarak efendim.
Oo. Zaten var ya bunun...
Açtıktan sonra zaten Bilecik olduğu için kendi haliyle gelir efendim. Bu özü zaten odur patlıcanlı kebabın.
Öf.
Ve pişirilmesi, bunun özellikle yani belli bir süre içerisinde pişmesi lazım. Çünkü bu kabuktan ayrılması için, patlıcanın kendini bırakması için şöyle efendim kendiliğinden gelir. Zaten
Vallahi lokum olmuş ya.
tabii ki kesinlikle. Onun zaten dezavantajı dediğimiz Bilecik'in
Hı.
bu olsa gerek abi.
Bunu tam böyle Fırat Nehri'nin kenarında, değil mi? Ovalarda yetiştiriyorlar.
Aynen kesinlikle. Bilecik'in mezra patlıcanı.
Hmm.
Mezra dediğimiz zaman Bilecik patlıcanı. Yani dünya çapında mezra bayağı bir gözde yani.
Bölgenin ismi Mezra.
Tabii mezra patlıcanı derler özellikle.
Hmm.
Bir köy gibi bir şeydir.
Oho, bak.
Şöyle patlıcanı
Bak sen tam benim ayarsın ya. Heh. Bunu bu şekilde yiyeceğiz ha.
tabii ki efendim ekmeğe yayarak patlıcanı belirli kıvamda etimizi de içine katarak efendim.
Hı.
Aslında patlıcanlı kebap yiyenler çok fazla salata tüketimi sağlamazlar. Sadece içerisine yeşillik ve kelle soğan katarlar. Özellikle nane, maydanoz şeklinde. Bir de soğan. Normal soğan salatası da içine katabiliriz tabii ki.
Biber koyalım istersen şu bizim.
Şöyle içerisine soğan salatası da katabiliriz efendim.
Evet, soğan salatası da olur. Hı hı. Şöyle yaklaştırayım ben.
Şöyle soğanı da katabiliriz.
Oo. Bunu yiyen adamın işi gücü yolunda gider ha. Bak. En son öldürücüler bey yaptın İbrahim.
Şöyle efendim biberimizi de içerisine yayarak bunu biz dürüm yaparız şöyle.
Alayım onu ben müsaadenle. <laughs> Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Şöyle de gömüyoruz.